Evet, merhabalar, bir cumartesi sohbetiyle karşınızdayım. Biraz ağrıyla. <laughs> Şuradaki yirmi yaş dişi çektirdim. Biraz dertli bir işmiş bu. Vallahi o bir ayarımı kaçırdı benim. Neyse, otomobil tarafına dönelim. Şimdi geçen hafta zaten size pek çok kampanyalı ürünün fiyatlarını paylaştım. Bunları da şöyle bir hatırlarız birazdan. Diğer taraftan da bu videomun konusunda hani hangi fiyat klasmanında hangi otomobil bu ay mantıklı, nereden bakılmalı, nasıl alınmalı onlara bakacağız. Şimdi neden bahsettik mesela bu hafta? Yeni Volkswagen T-Roc görselleri yayınlandı. Yeni T-Roc da yakın zamanda karşımıza çıkacak belli ki. Ben tasarım olarak beğendim ama bu iş tabii göreceli. Yeni tasarım diliyle karşımıza çıkıyor. Volkswagen'in eski küt yapısı yeni modellerde yok. Şimdi geçen hafta zaten hani ben olsam hangi otomobil alırım konusunda Toyota Corolla Cross'tan bahsetmiştim size, bir nokta dokuz milyon ama kimse bulamıyor arabayı. Şimdi ona alternatif ürünler ne olabilir ondan bahsedeceğiz size. Yine elektrikli de neler olabilir? Hani alternatif olarak bu fiyatlamalar iyi diyeceğimiz araçlardan konuşacağız. Şimdi neden bahsettik mesela geçen ay? İşte üç bin sekizin bir kampanyası var, beş yüz bin liraya yakın. İşte Grandland'in bir kampanyası var, iki yüz yirmi bin liraya yakın indirim var. T-Roc'ta, mevcut kasa T-Roc'ta beş yüz kırk bin liraya yakın kampanya var. Enyaq tarafı, şimdi Enyaq'tan bahsedelim biraz. Skoda Enyaq Coupe mesela Ö T V sonrası en avantajlı ürünlerden bir tanesi. Birazdan fiyat sıralamasına geçeceğim. Öncesinde şöyle çarpıcı modellerden bahsedeyim. Enyaq Coupe ilk geldiğinde ülkemize yüzde kırk Ö T V'den geldi. Şu an yüzde yirmi beş Ö T V'ye bayiler çekebiliyorlar. Hem Enyaq Coupe'yi hem de Enyaq'ın kendisini. Coupe biraz daha fiyat olarak yüksek olduğu için, yani üç nokta üç milyon seviyesinde olduğu için yani burada sekiz yüz kırk bin liraya yakın bir indirim karşımıza çıkıyor Enyaq tarafında. Enyaq bu anlamda elektrikli bir araç düşüncesi olanların bakması gereken, listesine koyması gereken ürünlerden biri. Diyeceksiniz şimdi Tesla'cılar, ya işte Tesla var. Bir Enyaq'a bakın da hani ondan sonra yorumlara gelelim, konuşalım. Dediğim gibi benim hiçbir markayla alakam yok ama Enyaq gerçekten bu fiyata cazip bir ürün bulabilirseniz tabii oldukça sınırlı sayıda kaldı. Şimdi neden bahsediyorduk? En ucuz ürünlerden başlayalım. Şimdi en ucuz sıfır kilometre bir ürün istiyorsanız zaten Egea karşımıza çıkıyor. Egea dokuz yüz kırk dört bin liralık bir fiyata sahip. Başlangıç seviyesi bir dört Easy ile beraber bayilerde bulmanız oldukça zor. İşte urban paketlere çıktığınızda ise bir milyon yüz bin liralar falan geliyor. Hani bir dört Fire motor, yani eski teknoloji, bağıran, gitmeyen, yağ yakan, yani manuel şanzımanlı bir otomobil bu seviyelerdeki fiyatlar bile bence biraz fazla. Yani Egea'nın artık zamanı geçmiş gibi gözüküyor. Tabii bu konuda yorumlar sizin. Biraz daha yukarı çıkıyoruz fiyatlama olarak. Yani biraz daha yukarı çıktığımızda neler var onlara bakalım. Şimdi bir nokta üç milyon seviyesine çıkıyoruz artık biraz daha yukarı çıkınca. Bu Ö T V zamlarıyla beraber o aradaki fiyatlar yok oldu. bir nokta üç milyon seviyesinde yine elektrikli Citroen E C üç var. Bu fiyata alınabilecek.
Hyundai i yirmi var. Telefon düştü üstüme. <laughs> Hyundai i yirmi var. bir sıfır Style paketleriyle beraber yine bir üç yüz seviyesinde alınabiliyor. Ne var? Clio var. Clio da yine Evolution paketleriyle beraber bir iki yüz seksen, bir üç yüz civarlarına alınabiliyor. Şimdi üç tane ürün var. Bir tanesi elektrikli. Citroen artık elektrikli oldu. İkisi benzinli. Şimdi E C üç hani öyle muhteşem bir otomobil mi bilemedim. Hani burada karar sizin. Hani burada i yirmi, Clio, bu üçlünün arasında kalsam ben bu fiyat klasmanında muhtemelen i yirmiyi tercih ederdim. İşte uzun garanti süresi biraz daha geniş. Ne bileyim işte o lime sarısı rengi falan çok hoşuma gidiyor. Yani benim seçimim o taraftan yana olurdu. İşte bu arada zorluyor beni. Şimdi bir nokta dört milyon seviyesine geldiğimizde yine onların donanımlarına göre değişiyor. Orada da pek bir şey yok. bir buçuk milyon seviyesine geliyoruz. bir buçuk milyon seviyesinde de neleri bulabiliyorsunuz? İşte Hyundai Bayon'ları falan bulabilmeye başlıyorsunuz. İşte fiyat fayda anlamında en ön planda çıkan ürünler açıkçası bir nokta altı milyon seviyesine geldiğimizde karşımıza çıkıyor. Şimdi ben bir otomobil alacak olsam fiyatlama olarak muhtemelen bu aralığı gelirdim. Yani altındaki aralıklardaki ürünler biraz, nasıl diyeyim size, hayal kırıklığı yaratabilir. Şimdi i yirmi mesela fena değil dedim bir üç yüze, biraz daha bütçe işte bir altı yüz lira falan geliyorsa bu sefer Citroen C dört, C dört X, işte Volkswagen T-Cross, Taigo, yani bunlar devreye giriyor. Bunlar otomobil olarak daha başarılı ürünler. Ya da ne bileyim Megane'lar devreye giriyor. bir üç T C'ler ki Megane bildiğiniz gibi geçen ay en çok satan otomobil oldu. Bunun nedenlerinden bir tanesi manuellerini sattılar. bir milyon üç yüz otuz sekiz bin liraya manuel şanzımanlı bir üç T C'ye taç paket sattılar. Oldukça iyi bir fiyat paketiydi. Bayilerde artık o fiyata bulabileceğinizi pek sanmıyorum. Artık sarı sayfalara düşmüş durumda. O da bir nokta dört milyon üstünde sarı sayfalarda. bir nokta altı milyonlara yine ikon, e, ikon diyorum, Touch otomatikleri sattılar. İşte bir nokta yedi milyon seviyelerinde de ikon otomatikleri sattılar. Fena değildi bu fiyatlamalar. Hani ikonla Touch otomatikleri gene benzer fiyatlara zorlasanız bayilerden bulabilirsiniz. Şimdi bu klasmana geldiğimizde bir nokta altı bir nokta yedi milyon seviyesi. Mesela bir milyon beş yüz elliden başlayalım. Citroen C dörtlerin başlangıç seviyesi U donanımlarını bulabiliyorsunuz. bir beş yüz elli, bir beş yüz yetmiş, bir altı yüz bu aralıkta C dördü zorlasanız bulabiliyorsunuz bayilerden. C dört X bir elli bin lira daha pahalı. Yani bir altı yüz civarlarında C dört X yine U donanımıyla beraber. Max donanımla beraber mesela C dört X'i bir altı yüz elli seviyelerine bulabiliyorsunuz. Şimdi C dört X büyük bir sedan. Yerden yüksek S U V havası var. Bakıyorsunuz işte koltuklarında deri döşemeler ıvır zıvır böyle hiç de fena değil Max donanımıyla beraber. bir altı yüz elli hiç fena bir seçenek değil. Ama, ama kaputunun altında bir iki PureTech var. Yani yağlı kayış sistemi var. Bu kayış sistemi nedeniyle zaten bu fiyatlamalar bu hale geldi Peugeot Citroen grubunda. E bir de çok fazla tabii kullanıcı şikayeti alan ürünler bunlar. Farklı farklı arızalardan.
Şimdi diğer tarafta da daha güvenilir liman olan Volkswagen T-Cross var ya da Taigo var. Hangisini beğenirseniz. Benim için T-Cross daha ön planda tasarımsal olarak. Zaten onu seçtim daha önceden. Şimdi T-Cross'ları da bir milyon altı yüz on, bir milyon altı yüz otuz bu civarlarda alabiliyorsunuz. Şimdi burada Life paketle beraber karşınıza çıkıyor. Şimdi C dört X ile T-Cross'u yan yana koyunca C dört X daha gösterişli gözüküyor. Ama bu tarafa geçtiğinizde T-Cross tarafında da daha güvenilir bir limandasınız. İşte motor daha başarılı. İşte D S G başarılı çalışıyor. Yalıtımı güzel, her şey güzel, konforu güzel. C dört X'te de aynı açıkçası. Yani C dört X'te de bayağı süspansiyon ciddi anlamda konforlu. Yani bunlar nasıl diyeyim size, artılarını eksilerini tartıp satın almayı düşüneceğiniz otomobiller. Yani ikisi arasında kalırdı muhtemelen. Megane eski kalırdı çünkü. Yani Corolla'yı saymıyorum bile. Corolla pahalı satılıyor. Oo, <laughs> işte konuşamıyorum. Corolla daha pahalı satılıyor. Yani burada bu fiyat klasmanında ki en ideal, en optimum yer burası. bir altı yüz elli seviyesinde şu an bütçeyle dediğim gibi C dört X, T-Cross tarzı ürünlere bakılabilir. İşte bir üstüne geçiyorsunuz. Daha donanımlıları geliyor. Yani bir yedi yüz elliler seviyesinde bir sekiz yüzlere çıktığımızda aynı otomobillerin işte ne bileyim T-Cross'ta style donanımlar geliyor. İşte C dört X'in daha doluları geliyor ki o kadar para vermenize bile gerek kalmıyor. Şimdi bir ara fiyat klasmanında ne var bir de? İşte bir yedi yüz bir dokuz yüz aralığında da karşımıza çok satan Peugeot iki bin sekizde dört yüz sekiz çıkıyor. iki bin sekizde dört yüz sekizde benzer fiyatlara satıyorlar. İkisinde de yağlı tip, eski tip motorlar var. Hangisini seçersiniz ya da bu klasmanda seçer misiniz? Tercihi size bırakıyorum. Bir üst dilime geçtiğimizde neler var ona bakalım. Sonrasında işte bir nokta dokuz milyona geldiğimizde ise en mantıklı seçenek yüzde yetmiş Ö T V'siyle beraber Toyota Corolla Cross ama yok. Şimdi C H R iki milyon yetmiş beş bin lira seviyesine çıkıyor boş paketiyle beraber ama buralara çıktıktan sonra artık iki milyon üzerinde yine sizi burada tırmalayacak olan iki milyon iki yüz bin liralık fiyatıyla Tesla Model Y. Şu an zaten yer gök Tesla Model Y'ye döndü ki bu fiyat klasmanında yine iki nokta iki milyon seviyesinde en mantıklı ürünlerden biri Tesla Model Y. Bakıyoruz elektriklere. Mesela içinde bulunduğum Mini iki milyon dört yüz elli bin lira, yaklaşık bir iki yüz elli bin lira daha pahalıya satılıyor Tesla'ya göre. E Tesla burada fiyat fayda anlamında daha ön plana çıkıyor. Ya da o klasmanda yine iki milyon yüz seksen bin, iki milyon iki yüz bin lira seviyesinde pek çok elektrikli var. İşte Ioniq beş gibi. Buralarda da elektrikler gene ön plana çıkıyor. Yine bakıyoruz karşılığında ne olabilir? Size fiyat fayda anlamında zirvedeki ürünü söyleyeceğim size. Bu ay iki milyon üç yüz otuz bin lira seviyesinde bir Passat Impression paketli ürün alabiliyorsunuz.
Büyük bir ürün, konforlu bir ürün, başarılı bir ürün. Yani bunları böyle fiyatlama bazlarında hep kıyaslayıp düşünmek, hangi ürün daha doğru seçenek, buna bir karar vermek lazım. Bu seviyelerde bir bütçeye de mesela benim Passat kafamı karıştırdı. iki nokta üç milyon. Şimdi Tesla Model Y mi Passat mı? Hmm, ben Passat derdim. Ama hani pek çoğunuz bu seçeneği seçmeyecek biliyorum çünkü station ve donanımsal olarak daha zayıf filan. Kişiden kişiye değişecek şeyler bunlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.